Soğuk ve yağışlı günlerde sıcacık bir paltomuz bize en iyi korumayı sağlar. Ancak, kullanım sürecinde paltolarımız kirlenebilir ve yıkamak gerekebilir. LG çamaşır makinesi, palto gibi daha büyük ve kalın kıyafetleri yıkamak için ideal bir çözümdür. Palto yıkarken, program seçimi önemlidir. LG çamaşır makinesinin sunduğu özel programlar sayesinde paltonuzu uygun şekilde yıkayabilir ve koruyabilirsiniz. Genellikle elde yıkama veya hassas yıkama gibi daha nazik programlar tercih edilmelidir. Bu programlar, paltonuzun kumaşına zarar vermeden derinlemesine temizlik sağlar. Paltolarınızı yıkarken birkaç önemli adıma dikkat etmelisiniz. İlk adım, paltonuzun cebindeki tüm eşyaları çıkarmaktır. Ardından, paltonuzun düğmelerini tıkamak veya fermuarını kapatmak için zaman ayırın. Bu, makinede döngü sırasında paltonuzun hasar görmesini önler. LG çamaşır makinesi ile paltonuzu yıkarken dikkatli olmanız gereken bir diğer adım ise sıkma işlemidir. Yoğun bir sıkma işlemi, paltonuzun şeklinin bozulmasına ve deformasyona yol açabilir. Bu nedenle, yıkama işleminden sonra paltonuzu hafifçe sıkarak fazla suyu çıkarmanız önerilir. Paltonuzu kurutmak da önemlidir. LG çamaşır makinesindeki kurutma fonksiyonunu kullanmanız uygun olabilir. Ancak bazı paltolar için tavsiye edilen yöntem doğal kurutmaktır. Paltonuzu temiz bir havlu üzerine sererek veya asarak kurutabilirsiniz. Güneşli bir alanda kurutma işlemi, doğal bir temizlik ve ferahlık sağlar. LG çamaşır makinesi ile paltoyu nasıl yıkayacaksınız? Paltonuzun temiz ve taze kokmasını sağlamak için LG çamaşır makinesi ile uygun bir şekilde yıkayabilirsiniz. İşte adımlar. Birinci adım, paltonuzu makinede yıkamadan önce etiketini kontrol edin. Yıkama talimatlarını takip etmek için etiketteki sembollerden yararlanın. İkinci adım, paltonuzun cebindeki tüm nesneleri çıkarın. Düğmelerini ve fermuarlarını kapatın. Böylece diğer giysilerin veya makinenin zarar görmesini engellemiş olursunuz. Üçüncü adım, LG çamaşır makinesinin üst yükleme bölmesini açın ve doğru miktarda deterjan ekleyin. Deterjan miktarını etikette belirtilen talimatlara göre ayarlayın. Dördüncü adım, paltonuzu makinenin içine yerleştirin. Diğer giysilerle birlikte yıkayabilirsiniz. Ancak koyu renkli veya hassas parçaları ayrı olarak yıkamak daha iyidir. Beşinci adım, LG çamaşır makinesinin kontrol panelinden uygun programı seçin. Normal veya hassas programları palto için uygun olabilir. Paltonuzun nasıl yıkanması gerektiğine dair daha fazla bilgi için LG çamaşır makinesi kullanım kılavuzunu kontrol edin. Altıncı adım, makinenin kapısını kapatın ve yıkama işlemine başlayın. İşlem tamamlandığında, makineyi açarak paltonuzu çıkarabilirsiniz. 7. adım, yıkanmış paltonuzu sıkma işlemi için uygun bir seçenek kullanabilirsiniz. Daha sonra paltonuzu iyi havalandırılmış bir yerde kurutun. Makine kurutma programı kullanmadan önce etiketteki talimatları kontrol edin. Artık paltonuz temiz ve bakımlı. LG çamaşır makinesinin güvenilir ve kaliteli performansı ile her zaman istediğiniz sonuca ulaşabilirsiniz. Hangi programa sahip LG çamaşır makinesini seçmelisiniz? LG çamaşır makinesi ile paltonuzu yıkamak için uygun bir program seçmek önemlidir. Bu, hem cihazın performansından en iyi şekilde yararlanmanıza yardımcı olacak, hem de paltonuzun uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. İşte palto yıkamak için tercih edebileceğiniz bazı programlar. Hassas program. Bu program, paltonuzun kumaşını korumak için düşük bir devirde yıkama sağlar. Bu, paltonuzun zarar görmeden temizlenmesini sağlar. Tarih ayarlı programlar. LG çamaşır makinesinde, farklı türdeki palto kumaşlarına özel olarak tasarlanmış programlar bulunur. Örneğin, yün veya kışlık palto gibi farklı türdeki palto kumaşlarına uygun olan programları seçebilirsiniz. Ekstra durulama, bu özellikle paltonuzun üzerinde deterjan kalıntısı bırakmadan temizlenmesini sağlar. Ekstra durulama yaparak, paltonuzun daha yumuşak ve tazelik hissi veren bir şekilde temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Hangi programı seçeceğinize karar verirken, paltonuzun etiketindeki yıkama talimatlarını da dikkate almanız önemlidir. Bu talimatlar, paltonuzun özelliklerine en uygun olan programı belirlemenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, LG çamaşır makinesi paltonuzun temizliğinden ve uzun ömürlü olmasından sorumlu bir cihazdır. Doğru programı seçerek, hem paltonuzun kalitesini koruyabilir, hem de makineyi tam kapasiteyle kullanabilirsiniz. Paltonuzu nasıl yıkamalısınız? Palto yıkama işlemine geçmeden önce, etiketteki talimatlara mutlaka dikkat edin. Bazı palto türleri sadece kuru temizleme ile yıkanabilirken, bazıları ise makineye uygun olabilir. Eğer paltonuzun makineye uygunluğu konusunda şüpheleriniz varsa, bir uzmana danışmanız önemlidir. LG çamaşır makinesinin palto yıkama programını kullanarak, paltonuzu kolayca yıkayabilirsiniz. Bu program genellikle elbise yünlü veya hassas gibi isimlerle anılmaktadır. İşlem adımları: öncelikle paltonuzun cebindeki tüm cisimleri ve çıkarılabilir aksesuarları kontrol edin. Cebinde kalan cisimler makineye zarar verebilir. Paltonuzu ters çevirin ve düğmelerini ilikleyin. Böylece düğmelerin çıkmasını ve kıyafete zarar vermesini önlemiş olursunuz. LG çamaşır makinesinin tamburuna, paltonuzun boyutuna uygun miktarda deterjan ekleyin. Deterjanı doğru miktarda kullanmak, temiz bir yıkama sağlamak için önemlidir. Paltonuzu tek olarak ya da benzer renklere sahip diğer kıyafetlerle birlikte yıkayabilirsiniz. Ancak, koyu renkli paltonuzu hafif renkli giysilerle birleştirmediğinizden emin olun. LG çamaşır makinesinin palto yıkama programını seçin ve uygun sıcaklık ayarını yapın. Genellikle soğuk suyla yıkama, paltonun deformasyonunu önlemek için tercih edilir. Yıkama işlemi tamamlandıktan sonra, paltonuzu tamburdan çıkarın ve hızlı bir şekilde kurutun. Asla paltonuzu güneşe veya doğrudan ısı kaynaklarına maruz bırakmayın. Çünkü bu kumaşın yapısını bozabilir. Paltonuzu makinede yıkarken ve kuruturken, LG çamaşır makinesinin gelişmiş teknolojisi sayesinde en üst düzeyde performans ve koruma sağlayacağını unutmayın. LG çamaşır makinesi, kaliteli ve güvenilir bir ürün olarak tercih edilmektedir. Paltonuzu nasıl sıkmalı ve kurutmalısınız? Paltonuzu yıkadıktan sonra, doğru bir şekilde sıkmalı ve kurutmalısınız. Bu adımlar, paltonuzun hızla kurumasını ve şeklini korumasını sağlar. İlk olarak, paltonuzun fazla suyunu çıkarmak için hafifçe sıkın. Bunun için, sıkma işlemi yapabilen bir çamaşır makinesi kullanmanız önerilir. LG çamaşır makinesinizi kullanarak, paltonuzun suyunu çıkarmak için uygun bir sıkma programı seçebilirsiniz. Bu programlar, paltonuzun kumaşına zarar vermeden etkili bir şekilde sıkma işlemi yapar. Daha sonra, paltonuzu kurutmalısınız. Bunun için, paltonuzu asarak doğal yolla kurutma yöntemini tercih etmelisiniz. Paltonuzun doğal şekilde kuruması, kumaşın kalitesini ve dayanıklılığını korur. Direkt güneş ışığı altında kurutma yapmaktan kaçının, çünkü bu renk solmasına neden olabilir. Ayrıca, paltonuzu kuruturken üzerine havlu veya benzeri bir materyal sermek, paltonun şeklini korumasına yardımcı olur. LG çamaşır makinesi, paltonuzu uygun bir şekilde sıkma ve kurutma için ideal bir seçenektir. Yüksek kaliteli ve güvenilir bir ürün olan LG çamaşır makinesi, paltonuzu uzun süre kullanmanızı sağlar. Neden LG çamaşır makinesi tercih etmelisiniz? LG çamaşır makinesi, yüksek kaliteli ve güvenilir bir üründür. Bu makineyi tercih etmeniz için birkaç sebep bulunmaktadır. Gelişmiş teknoloji, LG çamaşır makinesi, son teknolojiye sahip yenilikçi özelliklere sahiptir. Akıllı sensörler ve dijital kontrol paneli gibi özellikler sayesinde yıkama işlemini etkili ve verimli bir şekilde gerçekleştirir. Geniş kapasite, LG çamaşır makinesi, geniş bir yıkama kapasitesine sahiptir. Bu sayede daha fazla çamaşırı aynı anda yıkayabilir ve zamandan tasarruf edebilirsiniz. Çeşitli program seçenekleri, bu makine, farklı kumaş türleri için özel olarak tasarlanmış çeşitli yıkama programları sunar. Hassas kumaşlar için daha nazik bir yıkama seçeneği bulunurken, Daha kirli çamaşırlar için daha güçlü bir yıkama seçeneği mevcuttur. Enerji verimliliği, LG çamaşır makinesi, enerji verimli bir şekilde çalışır ve enerji tüketimini minimum düzeye indirir. Bu sayede hem maliyetleri azaltır hem de çevreye dost bir seçenek sunar. Hijyenik temizlik, LG çamaşır makinesi, yüksek sıcaklıkta yıkama özelliği sayesinde çamaşırlarınızı hijyenik bir şekilde temizler. Bu sayede bakteri ve mikropları etkili bir şekilde yok eder. LG çamaşır makinesi, güncel teknolojiyi kullanarak kullanıcılara en iyi yıkama deneyimini sunar. Yüksek performansı, geniş kapasitesi ve çeşitli program seçenekleri ile evinizin en değerli giysilerini güvenle yıkayabilirsiniz. Neden LG çamaşır makinesi tercih etmelisiniz? Birinci, kaliteli ve güvenilir bir ürün. LG, yıllardır elektronik ürünler konusunda kalitesi ve güvenilirliği ile tanınan bir markadır. LG çamaşır makinesi, dayanıklı malzemelerden üretilmiş ve uzun ömürlü kullanım sağlamak için tasarlanmıştır. İkinci, ileri teknoloji özellikleri. LG çamaşır makinesi, akıllı sensörler ve gelişmiş teknolojik özelliklerle donatılmıştır. Bu özellikler sayesinde, paltonuzun enfes temizliği için doğru programı seçer ve en iyi performansı sağlar. Ayrıca, enerji ve su tasarrufu sağlayan programlarda bulunmaktadır. Üçüncü, geniş kapasite. LG çamaşır makinesi, geniş iç hacmi sayesinde büyük boyutlu paltonuzun yol açtığı sorunları ortadan kaldırır. Makineye rahatlıkla sığan paltonuz, etkili bir şekilde temizlenir ve kurutulur. Dördüncü, yaratıcı peçeteler. LG, yaratıcı peçeteler kullanarak paltonuzun temizlenme sürecine eğlence ve renk katmaktadır. Bu özellik, yıkama işlemini daha keyifli hale getirir ve sonuçta mükemmel ve lekesiz bir palto elde etmenizi sağlar. Beşinci, kolay kullanım. LG çamaşır makinesi, sezgisel ve kullanıcı dostu bir arayüze sahiptir. Kolay anlaşılır kontroller sayesinde, paltonuzu nasıl yıkayacağınızı ve hangi programı seçmeniz gerektiğini hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. 6. İleri düzey koruma. LG çamaşır makinesi, paltonuzun kalitesini korumak ve yıkama işlemi sırasında hasar görmesini önlemek için çeşitli güvenlik önlemleri içermektedir. Bunlardan bazıları, düşük titreşim, aşırı doluluk uyarısı ve akıllı hata teşhisi gibi özelliklerdir. 7. Uzaktan kontrol. LG'nin akıllı ev teknolojisi sayesinde, çamaşır makinenizi uzaktan kontrol edebilirsiniz. Uygulama aracılığıyla makineyi çalıştırabilir, programları seçebilir ve işlem sürecini takip edebilirsiniz. Bu özellik sayesinde, paltonuzun temizlenme sürecini istediğiniz zaman ve yerden yönetebilirsiniz. 8. Müşteri desteği. LG, müşteri memnuniyetine önem veren bir şirkettir. Soru veya sorunlarınız olduğunda, profesyonel ve hızlı bir müşteri hizmetleri ekibi size destek sağlamak için hazırdır. LG çamaşır makinesi, paltonuzun temizliği için ideal bir seçimdir. Kaliteli malzemeleri, gelişmiş teknoloji özellikleri, geniş kapasitesi ve kolay kullanımı ile paltonuzun temizlenme sürecini geliştirir ve size zahmetsiz bir deneyim sunar. LG'yi tercih ederek, yüksek kaliteli ve güvenilir bir çamaşır makinesine sahip olursunuz. LG çamaşır makinesi ile paltoyu nasıl yıkayacaksınız? LG çamaşır makinesi ile paltoyu yıkamak için öncelikle makinenin uygun programını seçmelisiniz. Genellikle hassas veya el yıkama programları, palto gibi daha fazla özen gerektiren kıyafetleri yıkamak için uygundur. Ayrıca, paltonun etiketindeki talimatları da dikkate almanız önemlidir. Daha sonra paltoyu makineye yerleştirin ve uygun miktarda deterjan ekleyin. Yıkama işlemi tamamlandığında, paltoyu dikkatlice çıkarın ve kurutma işlemine geçin. Ne tür bir program seçmelisiniz? Paltonuzu LG çamaşır makinesi ile yıkarken, hassas programı veya el yıkama programını tercih etmelisiniz. Bu programlar, daha fazla özen gerektiren kıyafetleri yıkamak için idealdir. Bu programlar, dönme ve sürtünme hızını azaltarak kıyafetinize zarar vermeden temizlemeyi sağlar. Nasıl işlem yapmalısınız? LG çamaşır makinesi ile palto yıkarken, öncelikle paltoyu makineye doğru bir şekilde yerleştirmeniz önemlidir. Eğer mümkünse, düğmeleri ilikli ve fermuarları kapalı bir şekilde makineye yerleştirin. Ayrıca, paltonun etiketindeki talimatları dikkate almalısınız. Daha sonra uygun programı seçin ve makineye uygun miktarda deterjan ekleyin. İşlem tamamlandığında, paltoyu dikkatlice çıkarın ve kurutma işlemine geçin. Nasıl sıkmalı ve kurutmalısınız? LG çamaşır makinesi ile paltonuzu yıkadıktan sonra sıkma işlemi yapmanız gerekmektedir. Bunun için, paltonuzu makineden çıkardıktan sonra, fazla suyu hafifçe sıkabilirsiniz. Ancak, sıkma işlemi sırasında paltoyu fazla zorlamamalısınız. Çünkü bu kırışmalara ve şekil bozukluğuna neden olabilir. Kurutma işlemi için ise, paltonun etiketindeki talimatları dikkate almalısınız. Eğer makineye kurutma işlemi için uygun bir programınız varsa, tercih edebilirsiniz. Aksi takdirde, paltonuzu düz bir zemine serip doğal havada kurutabilirsiniz. LG çamaşır makinesi ile paltoyu nasıl yıkayabilirim? LG çamaşır makinesi ile palto yıkamak oldukça kolaydır. İlk olarak, paltonun etiketindeki talimatları okuyun ve doğru sıcaklık ve döngü ayarlarını yapın. Ardından, paltonuzu makineye yerleştirin ve uygun miktarda deterjan ekleyin. Hassas bir program veya el yıkama programı seçin ve makineyi çalıştırın. Yıkama işlemi tamamlandığında, paltonuzu dikkatlice çıkarın ve fazla suyu hafifçe sıkın. Son olarak, paltonuzu düz bir zemine serip doğal havada kurutun.